Matpi Koleji Kurucu Müdürü Bülent Aktaş ben. Öncelikle son haftasında bulunduğumuz 2022-23 eğitim öğretim yılının pandemi süreci sonrasında yaşanılan tüm olumsuzlukların ardından güzel ve verimli geçmesinde göstermiş oldukları destek ve özveri için öncelikle öğrencilerime, öğretmenlerime, idarecilerime ve saygıdeğer velilerime ayrı ayrı teşekkür ederim. Matpi Koleji 30 yılı aşkın süreçte devam ettirdiği eğitim öğretim faaliyetlerini 3 yıldır içinde bulunduğumuz kampüs kapsamında devam ettirmektedir. Geleneksel Pi disiplini ve akademik öncelikli eğitim misyonu ile anaokulu, ilkokulu, ortaokul ve Anadolu Lisesi kademeleriyle bölge halkının hizmetine devam etmektedir. Matpi Koleji butik konsepti ile VIP standartlarda akademik eğitim öğretim hedefi ile matematik ağırlıklı sayısal ders yoğunluğu ve etkin yabancı dil önceliğinde öğrencilerinin başarıya ulaşması yönünde faaliyetlerini sürdürmektedir. Matpi Koleji'nde eğitim öğretim vizyonu her kademe için ayrı ayrı planlanmış olan program uygulamaları ile birlikte güvenlik ve disiplinden ödün vermeksizin öğrencilerimizin severek geldikleri, etkin vakit geçirdikleri, eğlenirken de aynı zamanda akademik anlamda bilgi birikimine ulaştıkları, hedeflerine yürüme yönünde bilinçli, meraklı, karakter sahibi, sosyalleşmiş birey yetiştirme çizgisinde uygulamalarıyla özel sektörde geçmişte olduğu gibi bugün de yarın da vizyonundan ödün vermeksizin faaliyetlerine devam edecektir. Matpi Koleji'nde başarıya ulaşmanın temel yolunun öğrenci, öğretmen, idareci ve velilerimizle birlikte hareket etme, tüm paydaşlarının aidiyetlik ve aile olgusu içerisinde hareket etmekten geçtiği gerçeğinde faaliyetlerini büyük bir şevk ve özveriyle sürdürmektedir. Matpi Koleji olarak bizler tüm kadrolarımızla her kademede bizlerle olacak öğrencilerimizle birebir ilgilenme, yakın takip, ölçme ve değerlendirme, etkin rehberlik desteğiyle birlikte bu hizmetleri özlemle bekliyoruz. Tüm öğrenci, öğretmen ve velilerimize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.